Görüyorsunuz Marmara bölgesinin genelinde, kıyı Ege'de ve Akdeniz bölgesinde özellikle Antalya ve Muğla'da kıyı bölgelerde yağışın etkili olduğu notları sizlerle paylaşabiliriz. Alçak basıncın özellikle Marmara bölgesinde bugünden itibaren etkili olmaya başladığını söyleyelim. Zaten hem Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden hem de AKOM'dan yapılan uyarılar vardı. Bu uyarılar kapsamında İstanbul'da özellikle zaman zaman lodos ve karayelin etkili olacağı, zaman zaman fırtına şiddetinde eseceği ve sağanak yağışın da etkili olabileceği söylenmişti. Pek çok noktada da yağmurun ve rüzgarın da etkili olmaya başladığını söyleyebiliriz. Tabii şu an halihazırda sıcaklıklar mevsim normallerinin üstünde, ancak hafta sonu sıcaklıklarda ciddi bir düşüş yaşanması da bekleniyor. Hava sıcaklıklarının cumartesi günü itibariyle 8 ila 10 derece arasında ani bir düşüş yapacağını söyleyebiliriz. En azından meteorologlar bu bilgiyi veriyor. Zaman zaman rüzgarın fırtına şiddetinde estiğini de söylemiştik. İşte o noktalardan biri kameralara böyle yansımış bir pazar yerinde özellikle tentelerin rüzgarın şiddetiyle birlikte nasıl havalandığını, nasıl devrildiğini gördük ve özellikle kıyı bölgelerde zaman zaman çok yükselen dalgalar var. Buna eşlik ederek derelerin de yoğun yağışla birlikte zaman zaman debisinin yükseldiğini ve pek çok noktayı su bastığını da ifade edebiliriz. Yine özellikle sahil bölgelerinde deniz trafiğini de etkileyecek şekilde rüzgarın etkili olması nedeniyle pek çok deniz taşıtının da park halinde tutulduğu ve limanlardan dışarıda nispeten daha güvenli noktalara yönlendirildiğini de söyleyebiliriz.